Selamlar, enerjisine aşina olduğum güzel dostlarım, can dostlarım, Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz bir tanelerim. Sefalar getirdiniz. Size en derin sevgilerimi, kocaman kocaman selamlarımı gönderiyorum. Rabbim her zaman yolunuzu, bahtınızı, şansınızı açık etsin temenni ediyorum. Burada sizlerin sayesinde tabii ki de her geçen gün kanalım büyüyor ve bu büyümenin vermiş olduğu büyük bir keyifle enerjimi sizlerle harmanlamaktan zevk alıyorum. Müthiş bir enerjiye sahip oluyorum. Çünkü gerçekten alma verme dengesini kuruyorsunuz. Bazı güzel dostluklarda, bazı güzel dostlukların hikayelerine amade oluyorum. Tabii ki de doğru rehber olmak adına buradayım, sizlerleyim. Hepinizin enerjisini alıyorum. Yüreğimde derin olarak hissediyorum. Hepinize bir abla, bir kardeş babında yakınlaşıyorum. Çünkü gerçekten sizin masumiyetinizi, sizin kalbinizdeki o ışığı, o cevheri görebiliyorum. İnsan insana her zaman muhtaçtır. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Ben her zaman bir telefon kadar size yakınım. Bunu da sakın ama sakın unutmayın can dostlarım. Bugün yine kolektifin en yüce hayrına tarot ilişki açılımı adı altında bir açılım sağlayacağız bir tanelerim. Enerjimin güzel olduğunu düşünüyorum. Duru görü enerjimle, gönül gözümde hissettiklerimle ilişkileri sorgulayacağız. Yaşamsal standartlarınızdaki bazı dengelerin kurulup kurulmayacağına bakacağız. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Bu ilişki hayırlı bir ilişki mi? Aklınızdaki kişi neden dengesiz davranıyor? Bir anda neden değişti? Bu tarz sorulara cevap olmak adına sizlerleyim. Niyetinizi alın, odaklanın. Kolektifin en yüce hayrına olsun. Zamansız zamana niyet edelim ki bu videoyu izlediğiniz her anda size mutlaka uyum sağlasın diliyorum canlarım. Aynı zamanda özel açılımlarda benimle birebir danışmanlık almak isteyen canlarım WhatsApp iletişim numarasından Gamze Hanım'la irtibata geçerek mutlaka benden birebir danışmanlık alabilirler bir tanelerim. Evet, kartlarımızı karıştıracağız. Birçok sorulara cevap olmak adına burada sizlerle aynı enerjiye aşina olacağız. Olumlu enerjileri alıyoruz. Hane içerisine ve yüreğimize hediye ediyoruz. Olumsuzlukları da evrene geri gönderiyoruz. Çok karma bir bakım olacak. Çok karma bir açılım olacak. Hepinizin niyetine olacak. Bu arada tabii ki de alma verme dengesini kurmak adına kanalımı takip edebilirsiniz. Yorumlara dahil olabilirsiniz canlarım. Ve ayrıca Aldım, kabul ettim, şükürler olsun. Oldu bile deyin. Deyin, bunu yazın. Yani bunda bir sakınca yok bir tanelerim. Bunu yazmak size birçok güzellikleri hediye edecek. Hayatınızdaki blokajları, olumsuzlukları, umutsuzlukları bir nebze aşağı çekecek ve daha istikrarlı, daha kararlı ve daha fazla pozitif düşüncelere sarılacaksınız. Bunun size faydası var. Bana bir faydası yok ama ben sizin bundan faydalanmanızı canı gönülden istiyorum bir tanelerim. Evet, şimdi kartımızı seçeceğiz. Tabii ki de şöyle enerjileri aldık, enerjileri toparladık. Bakalım aklınızdaki kişiyle alakalı, ilişkinizle alakalı, geleceğinizle alakalı var olan dengeler neler ya da neler olacak, neler bitecek, hayatımda neler olması gerekiyor ya da ben nerede hata yapıyorum. Çok böyle geniş kapsamlı bir açılım olsun diyorum canlarım. Enerjim de hazır böyle güzelken hepinize yararlı olmak, hepinize rehber olmak istiyorum açıkçası. Bu arada kartları seçerken de şöyle çok güzel böyle beni onure eden yorumlar var. Bu yorumlara kifayetsiz kaldığımı düşünmeyin. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel sevgi sözcükleri yazıyorsunuz. Bunlara layık olmak gerçekten herkese nasip olmaz. Ben buna layık olduğumu düşünüyorum. Çünkü hepinizi gerçekten çıkarsız bir şekilde yüreğimde insan sevgisi olarak hissediyorum. Hepinize de yardım elini uzatmak istiyorum. İnşallah hepimiz candaş ve yoldaş olarak ilerleyeceğiz. Tekrar tekrar teşekkürler canlarım. Evet, gündem kartımıza baktığımızda kılıç kartımız bize ilişkimizle alakalı keskin cümlelerle beraber bir konuşmanın olacağını ifade ediyor. Yani ilişkinizde bazı şeyleri çok fazla abartarak kestirip atmışsınız ya da aklınızdaki kişi kestirip atmış. Çok keskin bir şekilde sizin hayatınızda önem ve anlam taşımasına rağmen çok fazla girdapın içinde olduğu için size kendini çok fazla ifade edememiş, ifade etmediği gibi ilişkinin arkasında da bir güç olarak durmamış. Yani hiçbir sözünün ardında durmamış, size yaşattığı mutlulukları sanki yaşattığı ajitasyonla geri almaya çalışmış. Bunun ağırlık dengesi çok fazla ön planda. Ama şunu söyleyebilirim, aklınızdaki kişinin maddi, manevi, ruhsal, duygusal sizinle tekrardan sizin ardınızda güç olacak. İlişkide sen ya da o değil, siz olma yolunda bir karar aşamasında mutlaka olacaksınız. Bu konuda endişeniz olmasın. Ama İmparatoriçe kartı diyor ki lider kişilikler var. Lider kişilikler dediğim dedik, çaldığım düdük diyor. Hayır, bazen alttan almak zorundasınız. Bazen ilişkiyi kurtarmak için gerçekten boyun eğmek zorundasınız. Sonuçta ilişki yaşamıyorsunuz, acı çekiyorsunuz. Sevdiğiniz kişi size ardını döndüğü zaman gerçekten kendinizi kaybediyorsunuz ve negatif düşüncelere kapılıyorsunuz. Dolayısıyla da liderlikmiş, egoymuş, bencillikmiş, Bunları bir kenara bırakın. Artık ilişkinizde daha olgun, daha mantıksal davranışlara dokunun. Çünkü aklınızdaki kişi sizin liderliğinizden çok da fazla hoşlanmıyor. Hep sizin dediğiniz olsun istemiyor. Bir baş kaldırış var, bir itiraz var. Kendini daha fazla ön plana çekme isteği var. Ona müsaade ederseniz bazı şeyleri rayına mutlaka oturtturacak. Öncelikle barış anlaşması gerekiyor. Yani ilişkisinde kopuk olanlar, ayrı olanlar, birbirlerini her yerden engelleyenler öncelikle adım atması gereken kişi adım atarak barışı sağlamalı. Bu küslüğün size bir getirisi yok. Aksine bu küslüğün sizin ilişkinizde soğuk duvarlar ördüğünü söyleyebilirim. Bu soğuk duvarlar örüldükçe sorun ve problemler daha da çoğalacak. Zararın neresinden dönersen kârdır diyerek ilişkiye daha fazla üzüntü, sıkıntı, soğukluk katmadan adım atması gereken taraf lütfen adımını atsın. Aksi takdirde birbirinizi daha fazla zora sokup daha fazla ilişkide kopuk olacaksınız. Bu da geleceğinizi sarsıntıya sürükler. Bakın asılan adam kartı bize şu enerjiyi veriyor. Öncelikle askıda olan bir takım ilişkiler var. Hani ilişkim bitti, artık tamamen benden koptu, beni aramıyor, beni sormuyor, özlemiyor. Bu ilişkiden artık hiçbir şey olmaz diyenler var ya. Hayır, acele etmeyin, peşin hüküm vermeyin, umudunuzu ertelemeyin ve inançlarınızı ve itikatlarınızı olumsuz yönde kullanmayın. Çünkü asılan kartı diyor ki hayır, bu ilişki henüz bitiş çizgisine uğramamış. Bu ilişki sadece bazı sıkıntı, sorun ve karşınızdaki insanın zor bir kişilik olmasından kaynaklı olarak ertelemeye alınmış, askıya alınmış. Ama bu ilişki daha fazla önem ve anlam taşıyarak sizin yanınızda büyük bir aşkla mutlaka olacak. Asılan adam bu ilişkinin şu anda bir sarsıntı içerisinde olduğunu ama bitiş çizgisinin olmadığını bize yansıtıyor. Ölüm kartı. Ölüm kartı soğuk bir karttır. Sizi hiçbir zaman ürkütmesin. Aslında sizi şu anda şu enerjide ürkütmesin. Diğer kartlarla örtüştüğünde, duru görü enerjimle harmanladığımda ölüm kartı şu anda eril ve dişil enerjisinin ruhsal dengesini ifade ediyor. Hani siz zannediyorsunuz ki sadece ben üzülüyorum, sadece ben ağlıyorum, sadece başımı yastığa koyduğumda yastığım gözyaşlarıyla benim ıslanıyor. Onun gözyaşları asla ve asla olmuyor. O hala lay lay lom hayatına bakıyor, hayatından tat alıyor gibi düşünüyorsunuz. Ama bu konuda yanılıyorsunuz. Ölüm kartı şu anda eril ve dişil enerjisinin güncel durumunu bize yansıtıyor. Şu anda melankoli bir ruh hali, ilişkiden ayrı olduğu için çok fazla agresiflik, çok fazla tutarsızlık, dengeyi terazide tutamama, kendini bilememe, kendini tanıyamama, büyük bir değişim var. Bu iyileşmek zorunda, aksi takdirde ruhsal dengesizlik daha fazla ön plana çıkarsa bu da korkunç bir duruma sürüklenir.
Ama değnek kartı diyor ki ilişkinizle alakalı gönül kapınızı çalacak bazı haberler alacaksınız. Müjdeli haberler alacaksınız. Mucizeler sizin gönül kapınızı çalacak. Hiç ummadığınız anda tekrardan bir kavuşma, tekrardan bir kucaklaşma, ilişkideki sıkıntılar ile alakalı tekrardan bir yüzleşme olacak. Peki bu ilişki çok mu iyi gidecek? Hayır, çok iyi gitmeyecek. Evet, sevgisini belli edecek. Size karşı artık hata yapmamak için direnecek. Ama karşınızdaki insanın misyonu her zaman hataya açık, her zaman başkalarının fikirlerinden beslenme ile alakalı sıkıntısı var. Dolayısıyla da sıkıntılar olacak, problemler olacak ama uç noktada olumsuz çok büyük enerjiler almadım. İlişkilerinde şu an ayrı olanlar karşılıklı olarak bir ajitasyon çekiyor. Acı çeken ilişkiler her zaman tekrar kavuşmaya mahkumdur. Tekrar kavuşmaları mübahtır. Sevdiğiniz adam ya da sevdiğiniz kadın sizi düşünüyor. Siz onu nasıl düşünüyorsanız o da sizi düşünüyor. Ama bazı hikayeler var. Çok fazla hakaretler, çok fazla bencillik, çok fazla yalan beyanlar, ilişkiyle alakalı sevmediğini söyleyen cümleler var. Ama bu kalpten gelen cümleler değil. Sadece dilden telaffuz edilmiş bir takım o anki köşeye sıkışma durumunda edilmiş cümleler. Bu yüzden aklınızdaki kişinin size karşı sevgisinin olduğunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ama aklınızdaki kişi sorunlu ve problemli, bunu siz de kabul edin. Ve bazı enerjilerde de negatiflik olduğunu gözlemliyorum. Bunların da mutlaka şifalanması gerekiyor. Eğer şifalanmazsa ilişkinizde tekrardan bir adım olsa bile bu adımın sağlıklı bir adım olmayacağını, sürekli yıpranacağınızı, yorgunluklara kapılacağınızı söyleyebilirim. Çok güzel bir enerji var ama çok olumsuzluklar da var. Bu olumsuzluklar da karşınızdaki kişinin aşağılık kompleksi, sizin kariyerinizi, sizin statünüzü, sizin ekonomik gücünüzü çok fazla içerlediğini, sizden kendini pasif görerek aşağılık kompleksi doğrultusunda ilişkiden geri çekildiğini gözlemlediğim bazı korkunç dengeler var ilişkiler arasında. Bunların da şifalanması gerekiyor. Yoksa ilişkinizde hep sarsıntı, hep bilinçsizlik ve bencillik devam edecek. Bilginiz olsun canlarım. Hayırlısı diyelim inşallah. Rabbim sevenleri mutlaka kavuşturacaktır. Gerçek sevgiyi, gerçek aşkı, gerçek uyumu yaşayan kişiler kadersel çizgileriyle beraber tekrardan birbirlerine odaklanıp eskisinden çok daha güzel bir ilişki çemberinde olacaklar. Bundan endişeniz olmasın ama ilişkinize odaklandığınız andan itibaren üçüncü şahıslarla ilişkinizin gidişatını iyi ya da kötü olarak paylaşmayın. Bazı insanlar sizin mutsuzluklarınızdan mutluluk çıkarıyor. Bazı insanlar sizi çekemiyor. Sizin gölgeniz bile ona ağır geliyor. Dolayısıyla da ilişkinizdeki detayları ya da ilişkinizin gidişatını Çok fazla etrafınızda güven duyduğunuz olabilir ama paylaşmayın. Yani nazar enerjisi, kem göz ve ayrıca üçüncü şahısın size vereceği fikir sizin olumsuz bir negatifliğe kapılmanıza vesile oluyor. Dolayısıyla da ilişkide sarsıntılar ve kavgalar, tartışmalar, uzlaşmamalar söz konusu oluyor. Lütfen buna müsaade etmeyin. Etrafınızdaki insanlara sizin ilişkinizi yıkıntıya uğratmak isteyen şeytani düşüncelere papuç bırakmayın. Rabbim bu tarz insanların şerrinden hepimizi korusun. Amin, çok amin diyelim. Canlarım benim, çok çok teşekkür ediyorum tekrardan. Hepinize tekrardan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Her şey ama her şey sağlıklı bir şekilde gönlünüzce olsun diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın bir tanelerim.